Rally Bodrum 2025, zaferin, mücadelenin ve stratejinin buluştuğu parkur. Petrol Ofisi Maxima 2025 Türkiye Rally Şampiyonası'nın ikinci ayağı olan Rally Bodrum, iki gün boyunca Milas Bodrum etaplarında heyecanı doruğa taşıdı. gpgaragemyteam takımından Tolga Öztürk, Özgür Akdağ ikilisi Bodrum'da sahnedeydi. Türkiye Rally Şampiyonası'nın ikinci ayağı olan Rally Bodrum'da gpgaragemyteam adına yarışan Tolga Öztürk, Özgür Akdağ ikilisi yeni otomobilleri Hyundai i20 R5 ile start aldı. Sezonun açılış yarışı olan Marmaris Ege Rallysi'ne katılamayan ekip için Bodrum, hem sezonun başlangıcı hem de yeni araçlarıyla ilk ciddi sınavlarıydı. Geçtiğimiz sezon geç de olsa rally dünyasına adım atan Tolga Öztürk, pilotluk kariyerine geçtiğimiz sezon başladı. Henüz tam anlamıyla profesyonel sayılmasa da yanında yer alan deneyimli yardımcı pilotu Özgür Akdağ'ın katkılarıyla yarışa hazır bir şekilde çıktı. Üstelik bu yarışa herhangi bir antrenman yapmadan Hyundai i20 R5'in koltuğuna oturarak katıldılar. Bu güçlü dört çeker otomobilin dilinden anlamak ve onu sahada etkili şekilde kullanmak kolay değil. Aracı tanımak, sınırlarını hissetmek ve uyumu yakalamak için ciddi kilometre yapmak şart. İşte bu noktada devreye giren gpgaragemyteam, aracı pilota adeta bir yarış tulumu gibi giydirmek için yoğun bir hazırlık süreci yürüttü. Takımın teknik desteği ve planlamasıyla Tolga Öztürk ve Özgür Akdağ yarışa eldeki koşullar dahilinde en iyi şekilde hazırlandı. Yarış boyunca Tolga Öztürk etaplara temkinli ama istikrarlı bir sürüşle yaklaşırken yer yer temposunu arttırarak otomobili daha iyi tanımaya çalıştı. Deneyimli co-pilot Özgür Akdağ'ın yönlendirmeleriyle birlikte ekip otomobilin potansiyeline uyum sağlama yolunda önemli bir adım attı. Her etap hem sürücü için bir öğrenme süreci hem de ekip adına değerli bir deneyim oldu. Tolga Öztürk, Özgür Akdağ ikilisi Rally Bodrum'u sınıf 2'de 8. sırada tamamlayarak yeni araçlarıyla ilk finişlerini başarıyla elde ettiler. Bu sonuç hem sabrın hem de doğru stratejinin bir göstergesiydi. Şimdi sırada daha fazla kilometre yaparak bu güçlü otomobili daha yakından tanımak ve performansı bir üst seviyeye taşımak var. Yarış sonrası görüştüğümüz ekip önümüzdeki yarışlara daha hazırlıklı çıkmak için sabırsızlandıklarını belirtti.
Dün zaten mekanik arıza verdik.
Evet, geçmiş olsun.
Birincisinden sonra devam edemedik. Teşekkürler. Süper Rally'e katıldık şimdi. Arabanın bir su pompasında bir sorun vardı. Devamı gelmedi. Dün sadece bir etap yapabildik. O da biraz alışma oldu.
Tabii.
Bugün de üzerine ekledik. Etaplar güzel, keyifli.
Bugün tamamladık hepsini.
Tamamladık. Çok şükür bitirdik.
Çok güzel.
Sağ salim geri döndük.
Valla Tolga abiyle bu araba ve bu sezonda ilk yarışımız beraber. Marmaris'e katılamadık birlikte.
Evet.
Evet.
Yani ilk yarış için çok iyi bir performans. Zaten ilk amacımız her zaman arabayı servis alanına getirmek. Yarışları sıkıntısız, sorunsuz, hatasız sürüş yaparak yarışı bitirmek. Onları da başardık. İlk gün mekanik arızadan dolayı bir problem yaşamıştık ama ikinci gün her kilometrede üzerine biraz daha koya koya buraya kadar sağ salim getirebildik. İnşallah bundan sonraki yarışlarda biraz daha üzerine koyarak. Dediğiniz gibi çok zor bir otomobil. Yani çok Evo'dan da çok farklı bir otomobil.
Kesinlikle.
Birazcık zamanı ihtiyacı var.
Bazı trikleri var, onları çözmek lazım.
Mutlaka. Aynen öyle. Yani öyle hani R5'ler arasında da çok böyle hırçınlığıyla bilinen bir otomobil kendisi ama şey vurmayı düşünüyoruz.
Aynen. Doğru.
Ket vuracağız gibi duruyor bakalım. Yani şey yapabileceksek inşallah.
Evet. Bence alışınca daha çok keyif
Evet.
Aynen öyle.
alacaksınız ikiniz de.